Evet, aile hekimliğinde yeni dönem raporlar, sağlık raporları artık ücretli. Aile hekimine gittiğinizde bir sağlık raporu istediğinizde bunun karşılığında bir ücret var. Tabii bunun nedeni ne? Aile hekimlerinin bütçesini e, biraz daha rahatlatabilmek. Biliyorsunuz grev yaptılar, haklarını aradılar ve devlet de böyle bir çözüm buldu. Hükümet de böyle bir çözüm buldu. Bakalım şimdi aile hekimliğinden hangi raporları alıyoruz, alabiliyorsunuz? Sağlık raporlarını. Şimdi ehliyetle ilgili rapor alabiliyorsunuz. İşe giriş yani e, sağlık raporunu alabiliyorsunuz. Askerlik muayene raporu alabiliyorsunuz. Spor yapabilir mu, e, raporu alabiliyorsunuz. Akli dengesi yerinde, yani bu tapu, noter gibi yerlerde altmış beş yaş üzerindekiler için bu raporu alabiliyorsunuz. E, istirahat raporu, hani hastasınız, işe gidemiyorsunuz ya da çocuğunuz okula gidemiyor, onun için rapor alabiliyorsunuz ve evlilikle ilgili rapor alabiliyorsunuz. Tabii ki bu raporları alıyorsunuz ama bunların altında detayları var ne şekilde alacağınız, ama e, onları tabii ki ben burada söylemesi uzun, ama bu raporları aile hekimliğinden alabiliyorsunuz. Ve artık bu raporlar için müracaat ettiğinizde ücretli. Ücretler ne henüz belli değil. iki bin yirmi beşte açıklanacak, göreceğiz. Gittiğinizde yansır, oradan öğreniriz artık ne kadar olduğunu. Ne diyelim, benim aklıma çok deli sorular geliyor bu ücretli raporlamayla alakalı ama bakalım göreceğiz. Hayırlı olsun.